Aman Allah'ım, şuna bakın arkadaşlar. Resmen bina yanıyor. Işık festivali için binayı yakmışlar. Ve şu an ayın tam olarak altından geçiyoruz. Ay rotamıza da uğramış olduk. Ay dede burada. 2, 1 ve bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizi sürpriz bir yere getirdim. Ve hemen gösteriyorum. Bakın şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk durağımız burası. Bakın ne kadar da güzel lambalarla süslemişler. Kocaman bir bina yapmışlar buraya böyle. Arkaya doğru gidiyor. Bir sürü insan da var, çekim yapıyorlar. Çok gerçekten göz alıcı görünüyor. Renkler falan hepsi gerçekten muhteşem olmuş. Bir de bu taraftan çekmek istedim arkadaşlar. Bakın. Upuzun gidiyor. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar geldiğimiz yer Işık Festivali. Bir sürü bölgeden, ülkelerden insanlar buraya bu Işık Festivali'ne katılmak için geliyorlar. Gerçekten çok fazla insan var. Ama maske takıyorlar. O yüzden bu önemli. Şimdi bir tane daha bir yere geldik. Bakın şu şekilde. Televizyon gibi bir şey sanırım o. Bu iki tarafa doğru yollar ayrılıyor. Bakın orada ileride ışık yapıyorlar. Burada da bir ekran gibi bir şey var. 3D sanırım. Bakalım hemen. Evet, 3D bir şekilde camlardan böyle bir ışık panosu yapmışlar. Gerçekten güzel görünüyor. Burada insanlar belirli bir şeylerin fotoğrafını çekiyorlar. <gasps> Aman Allah'ım, şuna bakın arkadaşlar. Resmen bina yanıyor. Işık festivali için binayı yakmışlar. Şuna bakın. Daha da yakına gidelim. Az sonra daha da yakına gideceğiz sanırım. Ah, ben orada bir şey daha görüyorum. Kulenin üstündekini görmüş bulunuyoruz. Bir adam balon gibi şişirmişler ve ışıklandırmışlar. Gerçekten güzel görünüyor. Ve aynısı burada da var. Bakalım yakına gidelim. Gerçekten güzel ışıklandırmışlar ki kameramda güzel bile görünmüyor. Bir adam şeklini koymuşlar buraya. Böyle yatıyor, uzanıyor. Uykusu gelmiş sanırım gece vaktinde. <laughs> Şu şekilde uzanmış. Bayağı büyük arkadaşlar ve gerçekten güzel ışık veriyorlar. Bakın şu şekilde uzanmış. Böyle şişirmişler bunu da. Evet arkadaşlar, orada bir şey gördüm. Ay var orada. Şimdi onun yanına gitmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanlar burada ayı yakalamaya çalışıyorlar. Elleriyle böyle tutmaya çalışıyorlar. Biz de yapmak isterdik ama ayı yakından görmek daha güzel bence.
Evet ve buradayız işte. Ayın yakınındayız. Ne kadar da güzel yapmışlar bunu. Nereden ışık veriyorlar aslında merak ediyorum. Çok güzel yapmışlar bunu. Sanki havada tamamen yakınımızda gibi görünüyor. Biraz daha yaklaşalım. Resmen havada asılı arkadaşlar ve çok büyük. Gerçekten. Gerçek ay da tam üstünde. Ve şu an ayın tam olarak altından geçiyoruz. Ay rotamıza da uğramış olduk. Ay dede burada. Gerçek ay neredeydi? O da yukarıda bir yerdeydi, üstünde. Sanırım tam ayın, bu sahte ayın üstünde herhalde gerçek ayda. Ne kadar da gerçekçi yapmışlar bunu böyle. Bu arada arkadaşlar yangın olan bina da burada görünüyor. Işık Festivali için resmen tarihi binayı yakmışlar. Ama bence gerçek değil. Işıklandırmayı da yapmışlar diye düşünüyorum. Ay burada ve yanan binamız da tam olarak orada. O dumanları nasıl yapmışlar acaba? Çok gerçekçi görünüyor. Hiç durmadan duman çıkıyor oradan. Yanına gitmeye çalışacağız bakalım. Evet, yanan binaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi halen duman çıkıyor. Ve gerçekten de ışıklarla sanki bina yanıyormuş gibi göstermeyi başarmışlar arkadaşlar. Şuna bakın. Evet arkadaşlar, yanan binanın bir başka açısıyla sizlerleyiz şu an. Gördüğünüz gibi şu an aşağı tarafında duruyorum ve dumanlar yukarı doğru yükseliyor. Sanırım camlara ışık yapıştırmışlar ve ama şu dumanları nasıl yapıyorlar, bu kadar gerçekçi görünüyor bayağı. Dumanları yapmayı gerçekten iyi iş çıkarmışlar. Tebrik ediyorum onları. Ama sanırım aklıma takılan bir soru var. Acaba bu duman havaya <laughs> zarar vermiyor mu? Baksanıza saat kaçtan beri bu duman böyle devam ediyor. Kaç gündür de devam ediyor. Yani biraz beni bir şüpheye düşürmedi desem yalan olur. Ama güzel görünüyor. Yani festivale uygun bir şey olmuş diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada ekranda bir şey görüyorsunuz. Alarm çalıyor ve bir şey oluyor. 50 saniye kalmış. Duman da çıkmaya başladı. Şu şekilde size göstereyim. Acaba ne çıkacak? 2, 1 ve bitti arkadaşlar.
Everything is black. Suddenly, light.
Evet arkadaşlar, ben de oranın içinden duman çıkacak, ateş çıkacak, lambalar çıkacak, havai fişekleri çıkacak, öyle şeyler çıkacak sanıyorum tabii ki ama öyle bir şey olmadı. Biraz hayal kırıklığına uğradığımı <laughs> söyleyebilirim. Ama sorun değil. Görmüş olduk bir sahile hepimiz beraber. Bakalım şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz? Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım rotamız nereye çıkartacak bizi. Evet arkadaşlar, orada bir şey daha gördüğümü sanıyordum ama o da bir itfaiye aracıymış. Ben de orada bir aktivite var sanıyordum ama sanırım bir problem olmuş. Orada da bir itfaiye arabası var. Sanırım olası bir yangında neler yapacaklarını gösteriyorlar. Böyle indirip kaldırıyorlar. Aa, anladım. Kameraman bile var orada. Görüyor musunuz? Evet, bunlar böyle olası bir durumda insanlara aktivite olarak burada itfaiye aracını bindiriyorlar. Evet, aktivite olarak bunu da yapmışlar. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Resmen. Ben de bir sorun var sanıyordum. Bina gerçekten yanıyor sanıyordum arkadaşlar. Halbuki insanlar aktivite olarak itfaiye aracına bindiriyorlarmış. Neyse, bunu da görmüş olduk. Bakın bayağı yükseğe çıkartıyorlar ama. Son durum olarak arkadaşlar buradalar. Sanırım saati tamir etmeye gidiyorlar. Saatte bir sorun var. Acaba kaç metredir bu? 100 metre olmuş mudur? 50 metre? 30. İtfaiyenin aracının kolu bu kadar uzanabildiğini bilmiyordum doğrusu. Onu da görmüş olduk. Bakın. Evet arkadaşlar, daha farklı bir yere geldik. Bu sefer de ışıkları, lambaları binaların üstüne yansıtmışlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi rengarenk görünüyor. Hatta insanların bile üstüne geliyor lambalar. Bu şekilde de insanlar sanki ışıklanmış gibi görünüyorlar ve ben de şimdi hemen aralarına şu şekilde gidiyorum. Bakın arkadaşlar, insanlar ne kadar da komik görünüyor. Evet ve yerlerde de var. Ben de şimdi onların arasına gireceğim ve ben de böyle lambalanmış olacağım. Bakın ne kadar da güzel görünüyor. Şu şekilde. Ben de varım burada. Bakın ne kadar da güzel görünüyor. İnsanlar böyle lambalanmış bir şekilde ortalarda dolanıyorlar. Bunun tadını çıkartıyorlar arkadaşlar. Bakın.
Çok güzel çiçek desenleri var sanırım. Motifleri var yerlerde. Bunun bir ismi oluyordu. Bunun çizimlerini yapıyorlar, boyamalarını yapıyorlar. Bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Şu an aklıma gelmiyor bir türlü. Işıklı ışıklı lambaların arasından devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de başka bir yere doğru yol alıyoruz. Haritamıza baktık. Son bir yere gideceğiz. Ondan sonra bitiriyoruz bu maceramızı. Bakın arkadaşlar, burada da duvarda ejderha mı desem, böyle değişik bir şey yapmışlar duvara. Güzel görünüyor. Bu arada bu lamba bayağı gözüme aldı ama evet, binayı güzel renklendirmişler burada da aynı şekilde. İnsanlar da fotoğraflar çekiyorlar. Bu arada bayağı yürüdük. Spor gibi aktivite yaptık resmen. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şeyle karşılaştık. Bakın binaya bir lamba tutmuşlar. Orada da sanki böyle bir su dökülüyormuş gibi. İnsanlar sanki suya ellerini sokuyorlarmış gibi. Aslında bu gerçek mi? İnsanlar sürekli hareket ediyor. Gerçek gibi. Sanırım şuradan insanlar içeri giriyorlar. Ondan sonra orada lambada da görünüyorlar. Bence öyle bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, burada da bir ses var. Aa, bu da neymiş böyle? Böyle duvarda gösteri yapıyorlar. Hemen karşıya doğru geçiş yapalım. Böcekler, sinekler. Çok güzel görünüyor. Ve Işık Festivali gezimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizi de bu şekilde gezdirmiş oldum arkadaşlar. Daha çok bu tarz vlogların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben çok eğlendim bu festivalde arkadaşlar. Güzel şeyler vardı. Bayağı emek sarf etmişler. Beğendim doğrusu. Bir daha olursa bir daha gelmeyi düşünüyorum. Siz de böyle şeylerin vloglarını görmek istiyorsanız o şekilde size de böyle vloglardan yapabilirim arkadaşlar. Ve videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.